Merhabalar. Kendi işinin patronu olmak isteyenlere sesleniyorum. Üstelik sermayeye ihtiyaç duymadan ve ilk günden itibaren kazanmaya başlayarak. Dünyada 55, Türkiye'de 30 yıllık geçmişe sahip bir İsveç şirketi olan Oriflame sizlere eşsiz bir iş fırsatı sunuyor. Çevrenizdeki Oriflame marka ortaklarıyla iletişime geçerek veya oriflame.com.tr'yi ziyaret ederek siz de bu iş fırsatından yararlanmaya başlayabilirsiniz. Sadece birkaç dakikada ve ücretsiz olarak. Deneyimim yok diye de düşünmeyin. Siz hayalleriniz için çalışın yeter. Oriflame eğitim ve gelişim desteğiyle her zaman yanınızda. Marka ortağı olduğunuzda Oriflame'in kaliteli ve trend ürünlerini tüketicilerle buluşturarak anında kazanç sağlamaya başlayabilirsiniz. Üstelik çalışma saatlerinizi ve nerede çalışacağınızı kendiniz belirleyebilir, konferanslar ve etkinliklerle dünyayı keşfedebilirsiniz. Hadi şimdi siz de 3 milyondan fazla marka ortağı gibi Oriflame'le kazanmaya ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeye başlayın.